Merhaba arkadaşlar, Mayıs iki bin yirmi ikinin gökyüzünün en şanslı, en bereketli dua, ibadet, ritüel, meditasyon ya da enerji çalışmaları için uygun olan zamanlarını anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum. Mayıs ayı da yine Nisan ayı gibi böyle enerjileri güzel bir ay diyebilirim. Özellikle Venüs'ün bir Mayıs'ta Jüpiter'le bir kavuşumu gerçekleşecek. Bu kavuşum Balık burcundan hazır Jüpiter çıkmadan ilk kavuşum. O yüzden bir Mayıs tarihi çok önemli ve şanslı gelişmeleri gösteriyor. Gece tam sıfır sıfır on beşte bu kavuşum gerçekleşecek. Venüs'ün Jüpiter'le kavuşumu. Bu iki kavuşum özellikle maddi kaynaklarla ilgili, iş hayatıyla ilgili ya da hayatta neyi büyütmeyi planlıyorsanız, işiniz olabilir ya da ne, hangi niyetin içerisinde ve o niyeti büyütmeyi planlıyorsanız, Venüs evlilikle de ilintili, ikili ilişkilerle de ilintili. Bu konular ve bağlamda dua ve ibadet, enerji çalışmaları için muazzam bir zaman diyebilirim. Venüs'ün Jüpiter'le bir Mayıs'ta gece sıfır sıfır on beşte kavuşumu. Sonrasında diğer olumlu beş Mayıs Ayın Betelgeuse sabit yıldızıyla bir kavuşumu gerçekleşecek öğlen on iki on bir zaman diliminde. Bu kavuşum ay işin içerisinde olduğu için haliyle böyle duygusal dünyanız, daha içsel huzurunuz, daha kadın figürleri, anne, abla vesaire bunların işin içerisinde olduğu dualar için değerlendirilebilir. İçsel huzurunuzu, hayata olan güveninizi e, tazeleyeceğiniz bir dua, ibadet çalışması olabilir. altı Mayıs'ta da Ay Sirius yıldızı ile yine kavuşacak sabah sıfır yedi on beşte. Yine işin içerisinde ay olduğu için ayın temalarını kullanmakta fayda var. yirmi bir Mayıs'a geldiğimde şimdi burada Merkür Güneş'in kalbinde olacak ancak Merkür yirmi bir Mayıs'ta geri harekette. O yüzden bu geri harekette olmuş olması bizim yapacağımız dua ve ibadetlerde ilk olarak biraz geçmişimizi bir helalleşmek, tamamlamak, kapatmak, bir şekilde geçmişteki yüklerden arınarak ya da bunu işin içerisine daha dahil ederek yapmakta fayda var. E, akşam yirmi iki sıfır birde gerçekleşecek tam kavuşum. E, ancak Merkür e, retro bir şekilde Güneş'le kavuşacak. Yani Güneş'in kalbinde geri hareketiyle olacak. O yüzden ilk, e, ilk olarak geçmişi temizlemek, e, karmamızı böyle geçmişteki o negatif yüklerden arınmak, sonrasında geleceğe bir şeyler inşa etmek adına niyet çalışmaları için bu şekilde değerlendirmenizi öneririm. yirmi üç Mayıs'a geldiğimde e, ayın Fomalhaut sabit yıldızıyla gece sıfır iki sıfır beşte bir kavuşumu gerçekleşiyor. Yine ayın temalarını kullanmakta fayda var. bir Mayıs'taki kavuşumun çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle onu değerlendirmenizi öneririm. Hayatla ilgili hangi mücadelenin içerisindeyseniz özellikle bunu duanıza katmakta fayda var. Genel olarak Mayıs ayı bu şekildeydi. Tüm ibadetler, dualar, her nasıl bir enerji çalışması yapıyorsanız en hayırlısıyla size bulmasını ve bütünün ve sizin hayrınıza olmasını diliyorum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.